Dünya Sağlık Örgütü milyonlarca insan Covid-19'dan hayatını kaybederken bazı ülkeleri laboratuvar olarak görmüş. Koronavirüs pandemisi boyunca etkin rol oynamadığı için büyük tepki toplayan Dünya Sağlık Örgütü'nün bir toplantısında görevlilerin bir takım ülkelerin tutumunun virüsü artırmak için talihsiz de olsa laboratuvar işlevi gördüğü ve neyin işe yararlı olduğunu görmek için ölümcül korkunçlukta imkan oluşturduğunu belirttiği ortaya çıktı. Koronavirüs pandemisinde yeteri kadar tedbir almamakla suçlanan Dünya Sağlık Örgütü'nün gerçekleştirdiği bir toplantıda konuşulanlar oldukça tartışma yarattı. Associated Press haber ajansının elde ettiği bilgilere göre Ocak-Nisan dönemi ses kayıtları incelendiğinde kurumun en görevli bilim insanları başından bu yana ülkelerin yanlış politikaları sebebiyle küresel felakete doğru gidildiğine ilişkin tespitler yapmış. Dünya Sağlık Örgütü bir takım ülkeleri laboratuvar olarak görmüş. Kurumun en büyük bağışçılarından biri olan Fransa, Japonya ve Britanya'nın peş peşe yanlış uygulamalara gitmesini değerlendiren Dünya Sağlık Örgütü görevlileri bu vaziyeti kamuoyuyla paylaşmaktan geri durmuş. Dayatma ve yaptırım gücü yok. Salgının üstesinden gelemeyen Başkan Donald Trump'ın ABD'yi mensupluktan çıkarmasıyla büyük bir kuvvetin mensupluğunu yitiren Dünya Sağlık Örgütü'nün mensup ülkeler üzerinde herhangi bir dayatma ve yaptırım kuvveti yok. Kurum, kamuoyu önünde hiçbir ülkenin tutumunu eleştirmeme, tersine devletlerin gayretlerini övme, uyarı ve eleştirileri de kapalı kapılar ardında müzakerelerde iletme politikası yürütüyor. Afrika'da Kovid-19 ölümlerinde diyabet çok etkili. Kovid-19'un dünya genelinde 50 milyonun üstünde kişiye enfekte ettiği bilinmekte. Öte yandan Dünya Sağlık Örgütü yaptığı açıklamada Afrika'da yeni tip koronavirüs ölümlerinin %18'inin diyabet hastalarında görüldüğünü belirtti. Yeni tip koronavirüs salgını devam ederken dünya genelinde 54 milyonu aşkın kişinin virüsle enfekte olduğu ve 1 milyon 300 bin kişinin hayatını kaybettiği biliniyor. Dünya Sağlık Örgütü tarafından yapılan açıklamaya göre Afrika'da hayatını Kovid-19 nedeniyle kaybedenlerin diyabet hastası olduğu duyuruldu.
Dünya Sağlık Örgütü Afrika Direktörü olan Matshidiso Moeti, Diyabet Günü adına yaptığı konuşmada Afrika'da birçok kişinin diyabet olup olmadığı bilinmiyor. Diyabet olan kişiler Covid-19'a yakalanırsa iki katı daha fazla etkileniyor cümlelerine yer verdi. Afrika'da gerçekleşen Covid-19 ölümlerinin yaklaşık olarak %18'inin diyabeti olan kişilerde olduğunu bildiren Moeti, Afrika'daki diyabet hastalık oranının artışta olduğunu ve bu sebeple erken teşhisin çok önemli olduğunu aktardı. Afrika genelinde Covid-19 vakaları 1.975.000'i geçerken 47.141 kişi ise pandemiden dolayı hayatını kaybetti.